Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir konuya başlamak istiyorum. Kümeler konusuna. İlk videoda bu konuyla ilgili ispat çözmeyeceğim. Daha çok temel kavramlardan başlayacağım arkadaşlar. Daha sonraki videolarda sıkça ispat göreceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle tanımla başlıyoruz. Tekrarlı olmayan ve kişilere göre değişmeyen elemanlar topluluğudur. Kümeyi böyle tanımlamışlar. Bir başka tanımda da iyi tanımlanmış nesneler topluluğuna küme denir diye bir tanım var arkadaşlar. Ama iki tanım da birbirine eş olduğunu söyleyebilirim. Çünkü tekrarlı olmayan ve kişilere göre değişmeyen kavramı aslında iyi tanım kavramını bize özetliyor. O yüzden bu tanımı bilmeniz yeterli. Kümelerle ilgili 3 gösteriliş şekli var arkadaşlar. Bunların birincisi liste yöntemi. Diyelim ki kümemiz A eşittir K, L, X ve Y olsun. O zaman bu kümenin eleman sayısı SA eşittir 4 ve içinde aldığımız bir eleman, yani L mesela, elemanıdır A şeklinde gösterilir arkadaşlar. Eleman olmayan bir şey alalım. Mesela 3 alalım. 3 eleman değildir A. İkinci yöntemimiz Venn şeması yöntemi. Bu yöntemde ise A kümemiz bu sefer kapalı bir alan içinde gösterilir arkadaşlar. Bu kare olur, üçgen olur, yuvarlak olur. Ama kapalı bir alan olacak. Yine küme işareti büyük ve elemanların başında nokta olacak arkadaşlar. Burada SA eşittir 3, 5 elemanıdır A diyebiliriz. Ama X bu kümenin elemanı değildir mesela. Üçüncü ve son yöntemimiz ortak özellik yöntemi. En çok üzerine duracağımız ve ispatları yapacağımız yöntem bu yöntem olduğu için dikkatli dinlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Bu yöntem şöyle, hani liste yöntemi gibi A eşittir parantez açarak başlıyor. Ama elemanların özelliğini belirtmemiz lazım. X öyle ki X büyüktür eksi 3 olsun. Virgül X elemanıdır Z eksi.
Şimdi x değişkenini öyle bir tanımladık ki x eksi 3'ten büyük negatif tam sayılar topluluğunun bir elemanı. O zaman bu kümenin elemanları ne olur ve eleman sayısı kaç olur? A kümesinin elemanları eksi 1 ve 2'dir arkadaşlar. Eleman sayısı ise 2 bulunur. Kümeler konusuna giriş yaptık. Tanımı ve temel gösterimlerini gösterdik arkadaşlar. Serinin devamında bol bol ispat çözeceğimiz videolar gelecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.